O ne lan?
Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar yirminci sezonda neler yaşanacak? Ali Arka Sokaklar dizisine geri mi dönüyor? Ali yaşıyor mu? Rıza Baba yirminci sezonda diziden ayrılacak mı? Rıza Baba'nın yerine Engin Müdür mü geçecek? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimizin yirminci sezonunda diziden kimler ayrılıyor? Arka Sokaklar dizimizin yirminci yeni sezonu ne zaman başlayacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Ali'nin Arka Sokaklar dizimize geri dönmesini isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Ali'nin Arka Sokaklar dizimize katılmasını istiyor? Arka Sokaklar dizimizin yirminci yeni sezonu merakla beklenirken yeni sezon öncesi güzel bir haber almıştık. Ali Arka Sokaklara geri dönecek ve bu güzel haberden sonra izleyicilere sevindirecek başka güzel haberlerimiz de var. Geçtiğimiz sezonun sonlarına doğru Engin Müdür'ün diziye dahil olması bekleniyordu. Ama senaryo yetişmediğinden dolayı Engin Müdür de yirminci yeni sezonda ekibe tekrar geri dönecek. Ama izleyiciler tarafından en çok merak edilen konu ise Murat'ın da diziye geri dönüp dönmeyeceği. Murat da geçtiğimiz sezonlarda diziden sürpriz bir şekilde ayrılmıştı. Yaşanılan bu ayrılıktan sonra her sezon izleyiciler Murat karakterinin geri dönmesi için sosyal medyada çok sayıda paylaşım yapıyorlardı. Murat'la ilgili henüz kesinleşmiş bir haber paylaşılmadı. Bununla ilgili bir bilgi gelmedi. Büyük ihtimalle Murat yeni sezonda olmayabilir. Ama oyuncu ile anlaşma yapılırsa Murat karakteri tekrardan diziye dahil olabilir. Bu olay da Ağustos ayının sonuna kadar belli olacaktır. Çünkü Murat karakterinin diziye geri dönmesini isteyen çok sayıda izleyici var. Sizce Murat karakteri tekrardan Arka Sokaklar dizisine geri dönmeli mi? Ali kesin olarak yirminci sezonda diziye geri dönüyor. Ali ile yani Alp Korkmaz ile anlaşma yapıldı ve Ali karakteri diziye dahil oluyor. Geçtiğimiz sezonlarda